Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Arkadaşlar, bugün sizlere Brawl Stars oynuyoruz. Sezon sonuna bir dakika kaldı arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu anda. 7. sezon gelecek. Evet arkadaşlar, şöyle Shelly var. Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, 8-bit, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Piper, Pam, Bibi, Bea, Edgar ve Sandy var arkadaşlar. Ve yeni Brawl Pass sezonu geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle Sörfçü Carl. Şöyle bir bakalım. Evet, buz burada. Doğuştan kötü buz. Şöyle arkadaşlar, Brawl Pass ödüllerini ve ekstra görevleri açarsın diyor. Biz de açtık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Brawl Pass açıldı. Tamam. Şimdi arkadaşlar, şuradan büyük kutuyu açalım. Bir şey çıkmadı bu kutudan. Şöyle Sörfçü Carl'ı da alalım. Evet ve Sörfçü Carl geliyor. Çok değişik geldi. Evet, Sörfçü Carl'ı da aldık arkadaşlar. Böyle görevlerimiz de böyle. Şimdi bir Carl'a bakalım. Şöyle Sörfçü Carl. Yükseltmeyeceğim. Sörfçü Carl'la bir maç atalım. Arkadaşlar, bu arada hangi video çekmemi istiyorsanız yorumları yazmanız yeterli. Atışları çok iyi atışları var. Şöyle. Evet, boyu aldık. Bakayım ultisi nasılmış. Ultisi de çok iyi. Ben bayağı beğendim arkadaşlar Sörfçü Carl'ı. Şurada Jackie var. Alırız Jackie'yi rahat. Şöyle ulti basacağım. Evet. Şöyle şuradaki yükü de alalım. Evet, şimdi kim kalmış geriye? Rosa. Rosa'yı alır mıyız? Alamayız. Ama bir deneyelim.
Öleceğiz, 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 öleceğiz. Neyse. Öldük ama ikinci olduk. Arkadaşlar, videom bu şekilde. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.